Herkese yepyeni bir günden merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür iyiyim. Şunu kapatayım. Birazcık tuhaf konuşuyorum çünkü e, sabah diş doktoruna terminim vardı. Randevum vardı. E, diş doktoruna gittim. Aslında ben uzun zamandır diş doktoruna gitmemiştim. Benim normalde doktorum Bochum'daydı. Ama oraya iki üç senedir gitmedim. Yalan yok. E, bir de memnun değildim doktorumdan. Daha sonra burada bir tane doktor aradım ve buldum. Ve o kadar çok hoşuma gitti ki çok iyiydi. Yani doktor kendisi çok iyiydi. Çalışanlar o kadar iyiydi ki bir de elleri çok hafifti. Şöyle bir kontrol amaçlı bir gitmek istedim. Bir de geçen hafta fark ettim ki şu üst sağ tarafımda e, küçük bir dişim kırılmış. Dilim hep oraya gidiyordu. Doktora onu söyledim. Şöyle baktı komple bir ağzımın içine. Dedim birkaç senedir gitmedim dedim. Her gelen e, şey hastam hep öyle diyor diyor. Gitmiyorlar korktukları için diyor. Ama baktığın zaman dişlerin çok güzel yani bir sorunun yok yani dedi. Sadece iki tane işte bir o dişim kırıktı. Bir de onun hafif çürümüş. Bir de şu arkada bir tane dişim çürümüş. İki çürük vardı. Bu, bu bugün bu bu <laughs> konuşamam da. Bugün bu dişimi halletti. Ee, dolgu yaptı, bir şeyler falan yaptı. Ondan sonra bir de baktı ki benim arkada beyaz e, dişlerim, yirmilik dişlerim deniliyor. Ne den yirmilik diş galiba. üç tane yirmilik dişim varmış. Dedi ki bunlar acil çıkması gerek. Ee, yoksa ilerleyen zamanlarda sana çok büyük ağrı yapacak dedi. Bayağı bir korktum. Zaten biliyordum da işte anının gelmesini bekliyordum. Her neyse doktor dedi ister iki dişini. Eğer çok e, cesaretliysen iki dişini birden çektir. Eğer aşırı cesaretliysen bence üç dişini birden çektir. Hiç e, tamam ilk baş bir ağrın olacak tabii ki onu çekerken ederken dedi. Ama ağrın olup da buraya gelip diş çektirmek istersen iki kat daha çok ağrı çekeceksin dedi. O yüzden e, bir düşündüm böyle ne yapsam ne etsem diye emin olamadım. Üç diş birden çektirmek. Böyle bir korktum. Hiç diş çektirtmedim bu arada. E, şimdi ayın on ikinci ayda diğer dişimi dolgusunu yapacak. Ondan sonra artık oraya gittiğim günde ablamla falan da konuştum. E, gittiğim gün söyleyeceğim artık üç dişimi birden çeksinler. Bir üstte yani iki tane üstte varmış. Bir tane de aşağıda sağ mı sol mu dedi bir şeyler <laughs> dedi ama e, bilmiyorum. Üç tane dişimi çektireceğim yani aynı anda. İnşallah bakalım nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Hala böyle ısırırken etimi ısırıyorum galiba. Hala uyuşukluk var. iki saat çünkü bir şey yiyip içme dediler.
Saat şu an bir, yani bir yarım saatim falan kaldı. Kahvaltı da yapmamıştım. Ondaydı randevum. Ee, bir kahve içmiştim gitmeden. Çok fazla acıkmadım ama dışarı çıkmışken de hemen şöyle bir market alışverişimi de yaptım. Bugün günlerden çarşamba bu arada. Çalışmıyorum ben, evdeyim. Ee, onun için şöyle sizlere hemen bir alışverişimi göstereyim dedim. Ondan önce de şöyle sizlere bir açılış yapayım. Direkt alışverişle bir açılış yapmayayım dedim. Ondan sonra da hiç yüzünü göstermiyorsun diyenler oluyor. Haklısınız gerçekten. Bazen ben bile edit yaparken diyorum ki aa Özge hiç kendini göstermemişsin. Neyse olsun, yapacak yok. Böyle bakalım. Ee, şimdi bugün daha çok da fazla böyle turşuluk için alışveriş yaptım. Çünkü birlikte az sonra turşu kuracağız sizlerle. Ee, ben şimdi daha fazla lafı uzatmadan şöyle bir kamerayı çevireyim ve neler aldıklarımı sizlere göstereyim. İlk önce şöyle Türk marketinden başlıyorum. Şöyle beyaz peynir aldım. Bunu hiç tadına bakmadım, bilmiyorum. E, denemek istedim. O yüzden bu Pınar'ın kahvaltı keyfi peynirinden aldım. Kaçlı? elli beş yağlı. Şöyle bir tane kereviz aldım. Kırmızı lahana aldım. Az sonra kerevizli, havuçlu şöyle güzel bir kış çorbası yapmak istiyorum. Daha sonra şu şekilde şey dolma biberi aldım. Belki önümüzdeki günlerde dolma biberi doldururum diye. Daha sonra bu kırmızı kapya biber aldım. Şöyle bir tane brokoli aldım. Şöyle kırmızı, kırmızı yok, kırmızı turp. Aynen. Kırmızı turp herhalde değil mi? Evet. Rote Beete işte kırmızı turptan aldım. Bunu az sonra böyle yoğurtlu, sarımsaklı bir salatasını yapmak istiyorum. Aşırı seviyorum. Daha sonra şöyle e, salatalık aldım. Makarna aldım. E, Fresh Frost'un şu bezelyesinden aldım buzluktan. Daha sonra şöyle normal sirke ve üzüm sirkesi. Bir de şöyle bir kilo valla baharatlanmış kanat aldım. Ee, hiç kendim temizleyip baharatlayasım yoktu. Orada hazır bir şekilde. Fiyatı da yalnız aynıydı. Normal kanat alsam da üç doksan dokuzlu kilosu. Bu da aynıydı. Dedim hadi bunu deneyeyim bakalım baharatları nasıl. Türk marketinden aldıklarım bu kadar. Daha sonra şöyle Thomas Phillips'e gittim ve yeni kavanozlar almak istedim. Benimkiler artık böyle yıprandı. Kullana kullana. Artık onları zaten hepsini atmıştım da. Şöyle dört tane büyük kavanoz aldım. Daha sonra bunlar böyle e, Angebot'taydı. Kaç bu bilmiyorum ama şöyle bir tık daha küçüğü bunun. altı tanesi kapağıyla birlikte iki doksan dokuzdu. Son iki tane kalmış. Hemen bu iki tanesini de kaptım.
E, bunları aldım. Daha sonra aslında ablama tü, e, bak şey e, pazardan lahana al demiştim ama maalesef lahana pazarda kalmamış. E, bunu da Alman marketinden aldım, Lidl'den. Daha sonra Türk marketine girdim. Orada da lahana görünce bir üzüldüm, keşke oradan alsaydım dedim. Ama olsun, yapacak yok. Şimdi bu sefer bununla kurarı, kurarım. Hafta sonu da inşallah e, ya da önümüzdeki günlerde tekrar bir Türk marketine gidip oradaki lahanadan alıp tekrar turşu kurarım büyük bir ihtimalle. Daha sonra şöyle şey havuç aldım iki kilo. E, bu sulardan aldım yine iki kasa, arabadalar ama iki tanesini çıkarttım eve şimdi. Bir kasa normal su aldım, o da arabada. Taşıyasım gelmedi. Daha sonra şu dondurularak, dondurularak kurutulmuş e, frambuaz çikolata kaplı. Galiba dondurularak. Dondurularak. Ay ben neden konuşamıyorum ya? Zaten ağzımda uyuşuk. <laughs> Bir tuhaf konuşuyorum. <laughs> Neyse şöyle e, yoğurt aldım. Daha sonra ops, sarımsak aldım. Şöyle üç tane muz aldım. Kızılcık galiba bu. Cranberry. E, kızılcık diye geçiyor diye tahmin ediyorum. Bundan aldım tazesini. Bununla bir iki fikrim var. Düşüncelerim var. Onun için aldım denemek için. Şöyle beş tane kivi aldım. Daha sonra şöyle yeşil zeytin aldım. iki tane bu pasiyete tomateden aldım. E, pürelenmiş domates. Şöyle patates püresi aldım. Paket, hazır paket. Hiç evde böyle bir şeyim yokmuş. Geçen bir şey yapacaktım. Ama patates haşlamak istemedim açıkçası, açıkçası üşendim. Dedim ki bir dahakinde şöyle evde alayım, bulundurayım. Daha sonra aslında bunlar mikroveleye, e, mikrodalgaya giren e, kaplarmış. Ama ben bunları iş yerinde işte salata falan bir şey yaparsam diye almak istedim. Çünkü bu boyutta yoktu bende. Ve hoşuma gitti boyutu da. Ne çok büyük ne çok küçük. Daha sonra şöyle yumurta aldım. Iceberg marulu aldım. Bir tane tereyağı. Şöyle iki kilo soğan. Bir de kırmızı armut. Ben hiç kırmızı armut görmedim. İlgimi çekti. Bakalım içi gerçekten kırmızı mı? Hoş dışı bile kırmızı, değişik. Bunu ilerleyen saatlerde birlikte bir kesip bakalım. Merak ettim yani, ilgimi çekti. Şöyle bir tane çöp poşeti, iki tane normal süt, bir tane kahve için barista sütü aldım. Lidl'in bu arada çok lezzetli oluyor. İçmediyseniz, kullanmadıysanız e, tavsiye ederim. Aşırı güzel köpürtüyor ve e, çok lezzetli. Aldıklarım bu şekildeydi. Ben şimdi bunları hızlıca bir kaldırayım. Ondan sonra ilk önce hemen bir çorbamızı atalım ocağa. Çorbamız kaynarken de birlikte turşularımızı kuralım.
Arkadaşlar ben şimdi burada soğanımı güzelce doğradım, kavurdum salça ile birlikte. Daha sonra bütün sebzelerimi de bu şekilde küçük küçük doğradım. Yine fazla yaptım çünkü iki gün, hatta bu üç gün bile yenilir. Üç gün güzelce sıcak sıcak çorba içerim işten geldikten sonra da. E, bunları şimdi güzelce kavuruyorum. Baharat olarak birazcık vegeta ilave edeceğim. Daha sonra tatlı toz biber. Şöyle tatlı toz biber. Daha sonra azıcık köri de ilave edelim. Artık damak zevkinize göre bunları yapabilirsiniz. Karabiber dökeceğim. Daha sonra birazcık da pul biber. O da az kalmış. Şöyle. Çok az bir şey de nane.
Ha, tuz koymadık galiba. Tuz da koyalım şöyle birazcık. Bunları şimdi güzelce kavuruyoruz. Ondan sonra üzerine bir litre de su. Artık nasıl e, kıvamını istiyorsanız su ilave edip güzelce bunu kaynatmaya bırakıyorsunuz. Çok tam vitamin bombası. Hatta benim şöyle birazcık buzlukta bu zelerinin sap kısmı da vardı. Böyle gene şey yapmıştım, fazla gelmişti, koymuştum. Hatta onu da böyle komple koyayım. O da artık bir bitsin. Bunu da bir çıkartmış olalım buzluktan. Yine girmesin oraya. Aslında bunun için şimdi brokoli de güzel giderdi. Birazcık da brokoli mi koysak? Neyse. Hadi bakalım, bunu şimdi ben bir su kaynatayım. Suyunu koyayım. Ondan sonra hep birlikte turşu kuralım. Evet, ben kavanozlarımı yıkadım, duruladım, buraya koydum. Şimdilik ilk önce az bir malzemeleri doğradım. Çünkü birazcık farklı yapasım var. Hem lahana hem yani hem normal lahana hem kırmızı lahanayı birlikte de yapmak istiyorum renk versin diye. Şuraya kırmızı turp doğradım. Havucum var, sarımsağım var. Şimdi ilk önce bunları küçük kavanozlara yapacağım. Ee, böyle dört beş kavanoz bakalım bu şekilde yapmak istiyorum. Bu büyük kavanozları da sadece havuç ve lahanadan yapacağım. Ama onu tabii ki böyle ince doğramadı, doğramayacağım. Onları daha büyük doğrayacağım. Bu şekilde bakalım. Şimdi yavaş yavaş koymaya başlayalım. Şimdi ilk olarak e, şuradan bıçağımı alayım. E, en altına şöyle bir iki diş sarımsak koyuyorum. Dur, suyunu süzelim. Heh. Şöyle. Daha sonra en altına birazcık kırmızı lahana. Bakalım bu sefer farklı yapmak istiyorum. Bir taraftan çorba, çorbamız kaynıyor, altını kısalım. Birazcık beyaz lahana. Şu şöyle. Şimdi bir diş, şöyle iki diş küçük sarımsak yine içine ilave ediyorum. Sonra kırmızı. Sonra yine beyaz. Bakalım inşallah güzel olur turşularım her seneki gibi. Bu şekilde. Şu azıcık daha.
Hatta bunun üzerine de şimdi bir iki tane senden koyalım bakalım. Bu ilk kavanozumuz bu şekilde olsun. En üstüne yine şöyle bir iki diş sarımsak e, ilave ediyorum. Şimdi ben bunları hızlıca bu şekilde hepsini doldurayım. Ondan sonra e, sirkesini hazırlarken tekrar sizlere göstereceğim.
Evet arkadaşlar.
Bakın ben turşularımı bu kadar kavanoz geldi. Lahanam bitti. Bazılarını böyle kırmızı lahana, normal lahana, havuçlu, şöyle normal altına kırmızı turp, şöyle bir tane sade. Bu da aynı şekilde. Hepsini bu şekilde koydum. Şimdi gelelim tuz oranına. Hepsine birer yemek kaşığı şöyle iri kaya tuzu ilave edeceğim. Şöyle hatta hep birlikte ekleyelim. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Hepsine şöyle bir dolusu yemek kaşığı kaya tuzu. Evet. Şimdi ben bunların içine birazcık bir fiske şeker ilave edeceğim şöyle bazılarında. Şu küçük kırmızılarında. Heh, bu kadarlık yeter. Gerisi şekersiz olsun. Şimdi bir yemek kaşığı, e, yok yemek değil pardon, bir şöyle tatlı kaşığı normal tuz da ilave edeceğim. Bende Himalaya tuzu var. Onun için ondan koyuyorum. Siz ama normal tuzunuz varsa ilave edebilirsiniz. Yani ya da eklemek istemiyorsanız mecbur da değilsiniz tabii. Ben ama turşularımı bu şekilde kuruyorum her sene. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şimdi ay sizi şöyle mi almışım? Neyse. Şimdi arkadaşlar üzüm sirkesi ve normal sirke kullanacağım. Onu da bu şekilde yapacağım. Yarım bardak normal sirke, üzerine yarım bardak üzüm sirkesi. Siz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Ben şimdi bunları kullanıyorum ve Bismillahirrahmanirrahim. Hepsinin içerisine bunu bu şekilde ilave ediyorum. En sonda üzerine kaynar su koyacağım ve ağızlarını, kapaklarını kapatacağım inşallah. Turşularımız inşallah yine bu sene güzel olur. Yüzüm kara çıkmaz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok seviyorum ya. Turşunun her her tu, turşu, her tür turşuyu çok severim. Kurmasını da severim onun için. Sevdiğim bir şey olduğu için yaparım yani. Zaten benim şey turşularım bitti mesela. Ee, yazın şey turşusu yapmışım ya, taze fasulye. Geçen akşam son turşumu yedim. Bitti vallahi. Onu az yapmışım ya. Onu birazcık daha yapsaydım çok daha şahane olacaktı. Ama yapacak bir şey yok maalesef. Allah sirke de tam yetti. Daha. Za. Şimdi şunları bir kaldıralım şurada, şuradan. Şimdi kapaklarımız şöyle alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah turşularım <laughs> çok güzel olur. Şimdi üzerlerine kaynar suyumuzu ilave ediyoruz. İlk önce sizleri bir güzelce kapatalım. Şuradan bez alayım. Hangisini alsam sen ne güzel kapanır. Hadi bakalım. Bunun suyu az mı? Yok. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi böyle ters bir şekilde bakalım inşallah akmazsa. Ters bir şekilde kapıcı e, koyacağız arkadaşlar. Şu üç kere bir tıklaması gerekiyor. Ben genelde şöyle bir üç kere tıklatıyorum. Eğer ki o tıklama gelirse tamamdır.
Turşularımız hazır. Bakın bu şekilde. İnşallah dediğim gibi güzel olur yine her seneki gibi. Şimdi bunları kenara koyuyoruz. Ve şöyle çorbamızı da göstereyim. Çorbamız da çok güzel pişti. Ben artık oh vallahi mis gibi. Birazcık yeşillik aradım içinde. Onun için şu bezelyelerden de ilave ettim. Şimdi bir kase bir çorba yiyeyim. Kendime geleyim. Ondan sonracığıma e, çıkarttım bir iki bulaşıkları. Vallahi arkadaşlar en son sizlere şöyle turşularımı yaparken çekmiştim. Bakın turşularım bu şekilde ne kadar güzel rengini almış. Şurada şu sade olan bu şekilde. Şimdi ben sonradan şöyle iki tane de havuç yaptım. Ne olmuş? Ha, tuzu. Ee, inşallah önümüzdeki günlerde lahanadan alıp full lahanadan yapmak istiyorum. Bayağı da bir çıktı bakın. Şimdi şöyle yemek hazırlığını, yani yemeğimi hazırladım daha doğrusu. Canım acayip kanat ve tavuk, e, kanat ve pilav çekti. Bakın pilavım çok güzel. Tane tane oldu. Daha sonra kanatlarımı da burada airfryer'da kızarttım. Vallahi mangal tadında gibi oldu. Aşırı güzel duruyor. Bir de şu kırmızı pancardan sizlere salata yapacağım demiştim. Yani yoğurtlu bir meze gibi bir şey. Yoğurt koydum, sarımsak doğradım, tuz ilave ettim. Başka hiçbir şey değil. Küp küp doğradım. Bu şekilde aşırı enfes oluyor. Kesinlikle denemediyseniz, yemediyseniz yemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi kendime şöyle birazcık sunum yapayım dedim.
Ben bir pilavımı tabağıma koyayım. Tabağımı hazırlayayım, ondan sonra size sonunu göstereyim. Bakın. Tabağımı bu şekilde hazırladım. Ay parmağım. Şu parmağımı kesmiştim de. Şimdi şöyle karnımı doyuracağım. Ve en sevdiğim dizi çıkmış. Bugün onun, e, onun günüymüş. Neden şu an böyle tuhaf gösteriyor? Her neyse, Leyla dizisi eşliğinde şöyle karnımı şimdi güzelce bir doyurayım. Evet arkadaşlar, ben karnımı doyurdum. Şöyle hemen masayı topladım. Bulaşıkları makineye yerleştirdim. Şöyle kendime şimdi çay yaptım. Valla ben bunun içini kırmızı bekledim. <laughs> Normal armut. Yani bir şok geçirdi. <laughs> Niye bilmiyorum ama ben bu armutun içini kırmızı bekledim. Şimdi kırmızı deyince içi kırmızıdır diye tahmin ettim. Ama dışı kırmızıymış. Çok hayal kırıklığına <laughs> uğradım. Ay Allah'ım ya Rabbim. Her neyse. Ee, tadına bakacağım. Tadı nasıl bilmiyorum. Normal armuttan bir tık daha farklıdır diye tahmin ediyorum. Neyse, deneyeceğiz az sonra. Buradan da sizlere bir kapanış yapayım. E, çünkü ilerleyen saatlerde büyük bir ihtimalle unutacağım. E, bu videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. E, beğendiyseniz de ne mutlu bana. Allah'a Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yeni bir vlogda görüşmek üzere.